Kedimizi beslemeye geldik. Yanımda Arda abim var.
Hem kedimiz hem köpek.
Evet, şimdi köydeyiz. Kedi ve köpeğimizi beslemeye geldik arkadaşlar.
Köyde biz gece kondumalıyız.
Gece konudayız. Evet, burada bir sürü köpeğimiz var.
Burada bir tane köpeğimiz var. Bunun adı Gündüz.
Evet, köpeğimiz nerede? Gündüz nerede? Gündüz.
Gündüz. Gündüz gece.
Gündüz gece mi Yusuf bunun adı?
Gündüz gece.
Evet.
Gündüz gel oğlum.
Evet, köpeğimizi beslemeye geldik arkadaşlar. Al oğlum, gel. Gel oğlum.
Gündüz beni çok sevdi.
Gel. Gel oğlum. Hı.
Gündüz.
Hı. Hı. Anam kedilerimiz de geldi. Oo, kavga ediyorlar.
Kavga etmeyin, bu benim köpeğim.
Hayır, kavga yok. Hepinize var. Hepinize var. Kavga yok.
Aşkım.
Kavga yok. Kavga yok. Lena gel. Lena gel kızım.
Lina mı?
Evet, burada da var bir tane. Evet. <gasps> Emine elini atladı. Evet. Evet, öbürü de geldi.
Gündüz oğlum.
Evet.
Gündüz.
At Emine değsin.
Gündüz oğlum diyorum. Gündüz gündüz gündüz. Gündüz gider.
Evet, kedilerimizi besliyoruz. Evet. Hayvanları besliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Nerede köpeğimiz nerede?
Gündüz burada.
Köpeğimiz nerede?
Gündüz gel.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum.
Bakın. Çekil Arda abi. Çekilin çekilin. Bakın şimdi Gündüz'ü nasıl peşime taktım.
Gel.
Gündüz. Çekil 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 çekil.
Evet, Gündüz burada.
Gündüz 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 gündüz.
Aha. Dur, tuvaletini yapıyor Gündüz'ümüz. Ayıp, göstermeyelim Gündüz'ü. Gel, kediler gelmiş.
Gündüz tuvaletini yapıyor. Gündüz tuvaletini yapıyor.
Oo, zıplıyor bunlar.
Gündüz tuvaletini yapıyor şu an.
Evet. Evet, yavru köpeğimiz, köydeyiz şu an. Gece konudayız. Kedilerimiz de burada. Oo, kavga etmesinler. Ayrı ayrı verin. Ayrı ayrı verin, kavga etmesinler.
Kavga yok. Baba.
Toprağa koymayın.
Çekilir misiniz?
Şuraya koyun orada.
Merhaba arkadaşlar.
Toprağa koymayın.
Şimdi beni görmüyorsunuz.
Görmüyorsunuz.
Baba bak şimdi. Baba bak. Gündüz'ü nasıl peşime takacağım.
Evet.
Gündüz.
Evet, bir sürü kedimiz var burada. Şu gölgeye gelelim. Gel. Evet, burada da var. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis pis pis.
Çekilin Gündüz peşime.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis.
Geliyor geliyor. Ay, Gündüz geliyor.
Gündüz nerede? Aa, Gündüz gelmiş. İçeri girme.
Gündüz peşimde.
Evimize girme Gündüz.
Gündüz.
Hı.
Gündüz.
Evet arkadaşlar.
Baba Gündüz sağlıklı mı? Baba Gündüz'ün aşıları nerede?
Evet. Aşılarını yaptıracağız Gündüz'ü.
Oha aşılarını değil mi?
Oo, Gündüz nasıl yiyor?
Baba.
Bakın arkadaşlar.
Ben de yiyeceğim ya.
Sen de mi yiyeceksin salam?
Yo. Ben Gündüz aşı vurdurmak istiyorum.
Evet.
Aynen. <laughs> Yok ya ben Merhaba arkadaşlar.
<clears throat>
Gündüz, Gündüz mü?
Ben bakamıyorum.
Yiyemedi. Niye yan doğramamışlar bunu? Evet Arda bir çekil oradan.
Yan doğrasana.
Evet arkadaşlar bir sürü kedimiz var burada.
Çekilin. Gündüz oğlum benim. Baba bak birazdan gündüzü peşime takacağım ben.
Gündüz gel. Gündüz.
Baba kafana yaprak düşmüş, arayayım mı?
Gel. Gel oğlum. Ay, hoş. Kediden ne ses çıktı. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel.
Ay, dok.
Gel. Gel seveyim gel.
Dok.
Aa buraya ne gelmiş?
Dok.
Gündüz. Gel.
Dok.
Gündüz oğlum.
Çekilerde gösterir.
Hı.
Baba bir bana versene.
Gündüz olursun sonra bak.
Hayır.
Baba bir bana ver.
Gündüz'e mama verin. Çok geldi buraya.
Gündüz. Hah. Gündüz çok mutlu arkadaşlar. Baba bir versene.
Bende yok.
Hı?
Evet Gündüz içeri girme. İçeri girme Gündüz.
Gündüz çık dışarı.
Gündüz içeri girme. Al Arda bunu dışarıya.
Ben gidemem ki.
Hı?
Benim alerjim var mı?
Hı. Gel. Gel oğlum.
Arkadaşlar Arda abimin alerjisi var, köpeği alamıyor şu an.
Ha?
Sıfır.
Ha? Melis bak şimdi ya.
Alsın şeyde duracak ya.
Gel gel gel.
Gel. Evet arkadaşlar. Evet. Sokağa çıkma yasağı var. Biz gecekondudayız. Köyde ol.
Sakın siz dışarı çıkmayın.
Sakın siz maskesiz dışarı çıkmayın arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağına uyuyalım.
Biz köye geldiğimiz için bize kimse bir şey yapamıyor.
Biz köydeyiz. Biz kapımızın önündeyiz. Dışarıda değiliz.
Köyde miyiz? Gece konduda mıyız?
Sokakta değiliz.
Bak o seni ısıracak Arda abi belli.
Paşamız nerede? Bir de bizim paşamız vardı.
Ulan bir geri alalım.
Hı.
Gündüz, Gündüz gel oğlum.
Arkası fil gibi duruyor. <laughs> Şuradan kesildiğinde şunun kafası.
Evet. Hı.
Çekil çekil peşime takacağım. Çekilin peşime takacağım. Çekil çekil çekil.
Yusuf dur mamasını yesin. Evet arkadaşlar bunlar hep bizim kedilerimiz.
Baba! Baba yavru köpek kaçtı.
Gel. Köpeği buraya getirin. Gel. Gel Gündüz gel.
Gündüz. Çekil Arda peşime takayım bak.
Gel.
Gündüz. Çekilin lan.
Gündüz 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 gündüz.
Çekil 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 çekil. Gündüz. Gündüz gündüz gündüz.
Gel.
Aşkım buraya bak. Gel koş. Arkadaşlar Gündüz yorulmuş. Koşmak istemiyor şu an.
Gündüz yoruldun mu sen?
Gündüz yatak mı yapsak baba, ne yapsak?
Gündüz sana yuva yapalım Gündüz.
Aynen yuva yapalım.
Sakın seni paşa görmesin. Burada bizim paşamız var.
Paşamız çok büyük. Ha paşamız da buradaymış.
Paşa bunu arkadaşlar paşa bunu yerse biz bir daha böyle bir köpek bulamayız.
Arkadaşlar bakın size bir de paşa gösterelim.
Paşa şurada köşede.
Paşa. Paşa. Oğlum.
Golden'a benziyor bu.
Ne yapıyorsun orada?
Boğdum.
Gold.
Paşa.
Fars.
Golden'a benziyor.
Gel.
Aa sen benim kedime.
Arda bir tane salam versin.
Baba. Arda abi.
Paşa.
Arda abi. Köpeğe
Paşa gel oğlum. Oo paşa dehşet. Paşa gel oğlum.
Gündüz.
Paşa gel.
Ya.
Paşa ne yapıyorsun sen?
Benim
Saf kangal. Paşa.
ben buldum.
Paşa gel oğlum.
Peygamber Efendimiz'inki de sokak kedisi.
Paşa gel oğlum.
Tamam.
Al oğlum.
Ben bunu buldum.
Al. Paşa aç ağzını.
Çok tatlıydı.
Aç ağzını, yakala havada.
Bizim bahçede
Abi yakalamayadın dedi.
Paşa sen havada yakalardın oğlum.
arabalar o köpek gibi vardım ben. İlk gördüğümde senden korkmuştum.
Hı.
Gündüz şimdi çok tatlı, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, buraya garip çok güzel bir kedi gelmiş.
Bakayım benimkini tutabilecek mi?
Garip garip.
Gel oğlum gel. Gel.
Gündüz.
Garip gel. Senin adını garip koymuştuk biz, gel. Garip gel. Aa çok kedi geldi. Garip al. Diğerleri yedi garip ha. Garip aldı ve kaçtı. Al. Aa senin tüylerin ne güzel böyle.
Arkadaşlar gündüz çok tatlı oturuyor, kendini çekiyor.
Arkadaşlar tüylerini gördünüz değil mi? Al. Al arkanda. Arkanda.
Arda biz buna aşı vurduracağız biliyor musun?
Arkanda görmüyor musun? Hı, orada evet.
Arda biz buna aşı vurduracağız.
Aa bak.
Biliyorum.
Evet, kediyle köpek yan yana duruyor.
Arkadaşlar çok tatlı bizim gündüzümüz.
Hı.
Gündüz oğlum. Baba bir tane daha kedimiz geldi. Gündüz.
Evet, bir kedimiz daha geldi. Bir çekilin, kedileri gösterelim şöyle.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın kaç tane kedimiz vardı.
Baba fakir kedi. Arkadaşlar.
Garip oğlum, fakir değil. Garip gel. Garip gel. Bunlara mama getirin bunlara. Garip gel. Garip.
Köpek bizim ama bunlar sokak kedisi.
Garip. Gel. Gel. Garip gel. Gel. Garip gel.
Gel al.
Garip al. Garibi atardı. Hı.
Çok acıkmış. Şunu da vereyim.
Garip aldı kaçtı.
<laughs> Yüzüne vurdum yanlışlıkla.
Evet, hepsini besliyoruz arkadaşlar. Siz de
Al sen de al.
Merhaba.
sokakta gördüğünüz kedileri besleyin.
Al sen de al. Gel al.
Evet, burada bir kedimiz daha var.
Aa, çiş.
Al.
Arkadaşlar.
Bir kedimiz daha var. Bir kedimiz daha var. Bir de garibimiz var.
Elleme.
Bir de gece. Bir de gündüzümüz var.
Bir daha kedimiz var.
Toprak getir.
Paşamız var.
Gündüzümüz var. Gündüz.
Evet. Paşa gel.
Aa, bal toplamış.
Evet, küçük paşamız bu.
Baba kucağıma alsam köpeğe bir şey yapar mı?
Var mı? Bakın bal toplamış.
Evet.
Evet.
Ne yapar?
Bal toplamış.
Saldırır.
Ay, ballar yediğiniz ballar mı?
Saldırmaz ki.
Evet.
Baba sen kaldırıyorsun, sana bir şey yapmıyor.
Gel. Hı. Garip, garibe yok mu? Bak garip nasıl istiyor bak.
Ya baba bunun adı Gündüz oğlum deme buna.
Garip nasıl istiyor bak. Garip gel.
Kızım da.
Garip gel. Garip gel. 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 Pis, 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 pis. Gel.
Yok.
Ama elime atlama. Ama elime atlama. Elimde bir şey yok ki. Getirecekler şimdi sana mama. Sana mama getirecekler şimdi gel.
Bak senin oğlun hiç peşinden gelmiyor.
Bak şimdi geldi.
Gel. Gel.
Gündüzlü kovalamacılık oynuyoruz baba biz.
Evet. Bu kediler bu köpeğe döver ama.
Sobe.
Hayır, kavga yok.
Beraber bir
Kavga yok bakın.
Kavga yok. Kavga yok.
Kavga yok.
Bak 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 bak. Melis çekil.
Çekil.
Melis.
Nereye gidiyor?
Melis.
Etrafı tanımaya çalışıyoruz. Gel seni seveyim gel.
Nereye gidiyor? Paşa.
Aa, paşa geldi. Paşa galiba saldırmasın.
Garip değil babamın gündüz.
Gündüz mü? Melis dur.
Haydi bunu.
Gündüz.
Bak. Kavga edecek. Melis.
Arkadaş.
Melis.
Kavga ettikler galiba.
Kavga yok.
Ay. Baba.
Kavga
Baba.
Kavga yok.
Baba. Kedi hazırlanıyor.
Neye hazırlanıyor? <laughs> Köpeğe mi saldıracak?
Kavgaya. Evet.
Yok, saldırmaz onlar.
Gel gel. Oğlum oraya gitme bak.
gel.
Paşa seni gör.
Oğlum orada paşa var, gel. Hayır, hayır gel. Orada paşa var, gel. Paşa sana saldırır, gel. Gel. Şu tarafa git, yürü.
Gel
Gel. Gel.
Merhaba.
Gel.
Arkadaşlar bu çok tatlı bir köpek.
Hı. Sana mı saldırıyor Yusuf?
Biz bunu sokakta bulduk.
Arada kaldı.
Hayır, Yusuf sana saldırmaz. Gel aradan çık.
<laughs>
Kedi mi saldırıyor bu sefer? Evet, Yusuf'a hem kedi saldırıyor hem köpek saldırıyor.
Arkadaşlar galiba <laughs> Yusuf'u çok sevdiler. Yusuf'tan ayrılmayacaklar kediler köpekler.
Evet. Yusuf sev. Sev, o bizim kedi değil mi?
Bizim kedi.
Evet, burada aslan gibi bir kedi var. Oo, nasıl büyük.
Bu erkek.
Aa, sen de buradasın. Gel seni seveyim. Gel gel gel.
Ay bu tatlıymış.
Gel seni seveyim.
Emine tüyleri çok güzelmiş.
Senin tüylerin ne güzel böyle.
Sevmiştir.
Aa, aslan gel. Gel aslan gel. Gel seni de seveyim gel. Gel seni de seveyim gel. Gel seni de seveyim gel.
Ah hadi telefonu.
Aslan bu aslan.
Ay baba şurasına bir şey bakmış.
Evet, o çöp olmuş. Temizledik. Hı. Gel gel. Garip. Garip. Ne yapıyorsun sen? Aç mısın sen?
Miau miau.
Geliyor mama, birazdan geliyor. Mama birazdan geliyor garip.
Baba.
Evet arkadaşlar, bizim köpeğimiz kaçıyormuş. Kaçmasın köpeğimiz. Arkasından koşturmayın, o yüzden kaçıyor.
Niye yapıyorsun?
Büyük ihtimalle geldi.
Gel gel.
Gel.
Gel sevgili.
Gel. Hı.
Geldi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar.
Bu kadardı.
Bir sonraki kedi besleme videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama bir şey demeyi unuttuk baba. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Ve takipte kalmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Bilmiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Kaç kişi izlemiş amca?